Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkı seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Bazı sapık fikirli bedbahtlar aklı kullanmanın ön planda olması gerektiğini ve dolayısıyla hadis-i şeriflere gerek olmadığını haşa savunup kendilerince şu ayet-i kerimeyi delil göstermektedirler. İnne şerred devâbbi indallahi summul bukmellezîne lâ yaqilûn. Şüphesiz ki yeryüzünde yürüyen canlıların Allah katında en kötüsü akıllarını kullanmayan sağırlar, dilsizlerdir. Halbuki bu ayet-i kerime bir önceki ayet-i kerime ile bütünlük içerisindedir ve tamamı şöyledir. Ya eyyühellezîne âmenû ati'ullâhe ve rasûleh ve lâ tevellev anhu ve entum tesma'un ve lâ tekûnû kellezîne kâlû semi'nâ ve hum lâ yesma'un. İnne şerred devâbbi indallahi summul bukmellezîne lâ yaqilûn. Ey iman edenler! Allah'a ve Resulüne itaat edin. İşitip dinlediğiniz halde ondan yüz çevirmeyin. Ve itaat üzere dinlemedikleri halde işittik, dinledik diyenler gibi de olmayın. Şüphesiz ki yeryüzünde yürüyen canlıların Allah katında en kötüsü, Allah ve Resulüne itaat etmede akıllarını kullanmayan, itaat etmeyen sağırlar, dilsizlerdir. Allah-u Teala bu ayet-i kerimelerde asıl akıllılığın Allah'a ve Resulüne itaatte, yani emir ve yasaklarına uymada olduğunu ve itaatten yüz çevirenlerin ise akıllarını kullanmayarak asi olan manevi sağırlar ve dilsizler olduğunu belirtmektedir. Aklı kullanmayı vurgulayan başka ayet-i kerimeler de hep bu minval üzere olup aklını kullananların ancak Allah ve Resulüne iman, itaat ve teslimiyet gösterenler olduğu vurgulanmaktadır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a itaatten, yani onun sünnet-i seniyesinden, hadis-i şeriflerinden yüz çevirip kafalarına göre hareket edenler hak ve hakikatten sapmış, dalalet ehli kimselerdir. Hem kendilerini hem de onlara uyanları dalalete ve helaket ve felakete, ilahi gazap ve azaba sürüklemektedirler. Onlardan ve onların sapık ve yanlış fikirlerinden, batıl fikirlerinden şiddetle sakınmamız, kaçınmamız gerekir. Allah-u Teala cümlemizi muhafaza buyursun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin.